Merhaba sevgili ebeveynler. Bildiğiniz üzere teknolojik gelişmeler sayesinde hayatımızın birçok alanında kolaylıklar meydana geldi. Ancak bununla birlikte de olumsuz etkilerini de görebilmekteyiz. Özellikle bu çocuklarımızda ve ergen bireylerde daha fazla gün yüzüne çıkmakta. Çocuklarımızda eğer telefon veya tabletleri ellerinden aldığında öfke problemleri, davranışlar sergileyebiliyorlar veya kontrolümüzün dışında çok çok fazla uzun sürelerde bu cihazlarla etkileşim halinde bulunuyorlar. E, sizler de kabul edeceksiniz ki e, bu cihazlarla çocuklarımızı uzak tutmanın e, çok da imkanı olan bir durumda değiliz. Teknolojik gelişmelerle birlikte hayatımızın her alanında onlar da mevcutlar. Önemli olan burada çocuklarımızın sağlıklı teknoloji kullanımına teşvik etmekte. Bu yüzden de ebeveynler olarak bizlere çok büyük roller düşüyor. Bağımlılık dediğimiz, teknoloji bağımlılığı dediğimizde bilmemiz gereken mesele aslında şu: Çocuklar anne babalarının davranışlarını rol model alırlar. O yüzden de anne babaların söylediklerinden ziyade çocuklar nasıl davrandıklarına bakarlar. O yüzden de bizler ebeveynler olarak teknoloji kullanımımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, belki işimizi yerine getiriyoruzdur, belki iletişimde kalmak için birileriyle e, bu cihazları kullanıyoruzdur ama çocuklarımız bunu anlamayacaklardır. O yüzden sizlerden ricam, eğer çocuklarınızda bu tarz bağımlılıkların gelişmesini istemiyorsanız öncelikle kendi kullanımınıza, özellikle onların göz önündeki kullanımınıza dikkat etmenizi öneriyorum. Bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi de bu cihazların özellikleri. Hem cihazların olsun hem kullandıkları oyun veya sosyal medya olsun platformların e, bizlerin ödül mekanizmasını teşvik edici özellikleri bulunuyor. Ve bu ödül mekanizması teşvik olduğu zamansa bizde haz duygusu meydana geliyor. Aynı zamanda çocuklarımızda da bu aynı şekilde. Ve bu haz duygusunu elde etmek için bizler ilk başlarda bir kullanımda belki bu haz duygusunu elde ettiğimizde bir dahaki kullanımımızda tekrardan bu haz duygusunu elde etmek için bir daha kullanıyoruz. Ve maalesef bir süre sonra artık o normal kullandığımız seviyeler bize yeterli gelmemeye başlıyor ve daha fazla bu duyguyu elde etmek için daha fazla kullanıma neden oluyor. Ama çocuklarımızda bu durum daha sık görülüyor. Çünkü çocuklarımızın beyinleri tam gelişimlerini yetişkinlere göre daha fazla tamamlayamadıklarından dolayı bu durumu kontrol altında tutamıyorlar. O yüzden de biz ebeveynlere büyük roller düşüyor.